Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç çarpı üç küpü e, bozacağız. Yani şuradaki parçaları şöyle çıkararak bozacağız. Sonrasında tekrar yapacağız. Bu da ım, aynı zamanda küpü bozulmuş olanlar için de bir yardım gibi bir şey olacak. Sökelim şöyle küpü. Şu şekilde. Bir de size bir şey göstereceğim. Benim küpüm magnetik. Onun için bunlar çok güzel bir şey yapabiliyoruz. Şimdi birazdan göstereceğim. Şuradaki parçaları şöyle söküyorum. Çıkarıyorum. Bakın şu şekilde ilk katman oldu. Şunlar çıkmıyor bu arada. Bunların şu şekilde sadece kapakları çıkıyor. Onun dışında başka çıkmıyor. Şöyle taktım. Tamam. Şimdi de şunları çıkarıyoruz. Şuradan. Şöyle. Bakın mesela şuradaki parça çıktı. Hemen takalım. Şunu takmak şöyle zor ya. Heh, tamam. Oldu. Şimdi şunları şöyle çıkarıyoruz. Şu parçaları da şuradan çıkaracağım. Ve tamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şunu kenara alıyorum. Bakın şimdi normalde küpte aşağıda beyaz var. Şu şurada kalsın hatta. Şunu görelim. Bir tane böyle bir parça alıyorum. Sonra bunun yanına ne gelecek mesela? Böyle, bu böyle mi gelecek? Bakın bu böyle ya. Bunların içinde şeyler, mıknatıs var. Onun için bunlar bu şekilde yapışıyor. Mesela bir tane daha parça alalım. Nerede? Mesela diğer turuncu olan şu. Evet bu. Bakın bunu bu şekilde oturttuğumda bu buraya oturuyor böyle. Anlayabiliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Şimdi sonra şu şekilde üst kısmı yapıyorum. Bunu siz de yapın diye söylemiyorum. Sadece göstereceğim. Şöyle sonra şuradaki parçayı, sonra buradaki parçayı. Yani bu sizin küpünüzde olmuyor olabilir. Benimki magnetik Moyu diye bir küp. Moyu ve Elong. Neyse şimdi şurası bakın oldu. Arkayı çeviriyorum. Ve şöyle şu parçaları yerleştiriyorum. Tamam. Şimdi bunların üstlerini yerleştireceğim. Nasıl?
Şöyle. Bu şekilde yerleştireceğim. Şu parçayı alalım. Pardon, buraya. Sonra şunu alalım. Şöyle ve şu böyle. Şimdi şuradaki parçaları, bu böyle şey olmasaydı, magnetik olmasaydı durmazdım. Bakın bunu açıp araya takıyorum şöyle ve duruyor. Açıp takıyorum, duruyor. Şuradan aldım. Şöyle taktım. Durdu ve şu bunu da buradan aldım. Şöyle şöyle çıktı, tamam. Şimdi arkadaşlar bu küp ortası yok ama gene de dönüyor. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Aşağısı döne, dönünce çıkıyor bakın. Çünkü onun için şu orta parçaların olması gerekiyor ama dönüyor yani küp baya. Baya baya dönüyor ve bununla küp e, yapılabilir bile. Yapılması imkan. Bakın çıktı mesela. Yapılması imkanı derken tam çıktı. Evet, artık daha fazla zorlamayalım. Ve arkadaşlar şöyle çok da bozmadan şurayı bozmayayım. Hadi bozayım hadi. Sizinki de yüksek ihtimalle eğer kırıldıysa veya bilerek bozduysanız çünkü böyle karışık olacaktır. Şimdi şu şekilde yana alıyorum. Ve bunu nasıl yapacağımıza geçiyorum. Bu arada bunun benim küpümün şey olmasıyla, e, magnetik olmasıyla sizinkinin arasında bir fark olmayacaktır. Aynen benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Şimdi beyazı aşağı şöyle alıp beyaz parçaları toplayalım. Şöyle yani her herhangi bir yerinde beyaz olan parçaları şuraya bir getirelim şöyle. Beyaz var. Şunda yok mesela. Bunda yok. Şunlar da yok. Şöyle bir saniye şurada bir bulayım hemen. Beyaz parçaları. Bunlar da yok. Şöyle yok. Şunda yok. Bunlar da yok. Arkadaşlar bu arada e, şeylerim izlenmeye başladı. Biraz e, videolarım izlenmeye başladı. Ama iki üç falan. E, iyi gidiyor şimdilik. E, teşekkür ediyorum. Ama lütfen abone olun. Abonem şimdiye kadar hiç artmamış. Neyse daha iki video paylaştık. Neyse şimdi geçiyorum. Bakın beyaz aşağı aldım. Şöyle bir parça var. Tam buraya geçecek. Bakın bunu şu şekilde yanına doğru getirip şöyle yandan ittirerek şuraya girmesini sağladım. Ve şöyle elimde tutacağım çünkü şöyle yere de koyabilir, masaya da koyabilir. Çünkü e, arkadaşlar bunlar böyle şimdi şey olmadığı için, şunlarda magnetik olmadığı için böyle böyle sallanmaya başlıyor bende. Sizde de olabilir. Neyse şimdi yanındakine geçelim. Kırmızı şurada. Bakın bunu şu şekilde yanına getirip Bakın şu sağdaki patlıyordu. Şöyle yanından soktum. Sonra şu parça. Bunu pardon ters taktım. Şöyle. Ve diğer parçayı da nerede? Burada. Bakın biraz böyle şey gibi. Mesela pardon, şu parça çıktı. Şey çıktı. Sadece yeşil kaldı. Ben şunları hemen bir takayım tekrar. Şimdi de yeşil çıktı ya. Bir saniye hemen şöyle takacağım. Evet, taktım. Şimdi şuradaki şu yan parçaları buluyoruz. Mesela bu parça. Bakın bunu da buradan böyle bir şekilde takmaya çalışmayın. Şu kısımdan girecek. Şuradan giriyor. Ve buradan böyle biraz zorlayıp kendinize doğru çekip bu şekilde taktınız. Sonra şuradaki parçasını oturtmanız lazım. Pardon, onu yapmayalım şimdi. Ee, ilk katmanı yapalım. Sonra şurayı bulalım. Bu parça. Şu şekilde oturtuyorum. Şu parça nereye gelecek? Buraya. Evet. Bunu da şöyle oturtuyorum. Sonrasında bunu alıyorum. Bunu da oturtuyorum. Şimdi buralar tamamlandı. Şimdi şuradaki parçaları bulacağım. Şu mesela bunun gibi. Bu buraya böyle oturacak. Oradaki parçaları alıyorum. Bu ve bir tane daha olması lazım. Bu. Evet. Şimdi bunları da hemen oturtuyorum. Şöyle. Tamam. İlk katman oldu. Deneyelim mesela. Dönüyor mu? Dönüyor. Tamam. Devam. Buralar. Şöyle şimdi şuradaki buraları takacağız. O parçaları getiriyorum. Evet, buradalar. Bakın mesela bir tanesini tutuyoruz ve ne yapıyoruz? Bakın normalde şöyle girecek ya. Biz bunu yan tutuyoruz. İçeri doğru götürüp içinde ters böyle yanından şey yapıp sokup içeri burada ters döndürüp sert bir şekilde taktım. Sonrasında bu parça mesela şu şekilde yandan giriyor ve sert bir şekilde taktım. Şöyle şunları da takalım. Şimdi bu katman biraz sert olacak ve devamında dört parçam kaldı. Bir tanesi mesela bu nerenin? Buranın. Bakın bunu şuradaki aralığı biraz açıyorum. Ve şu şekilde bunu içeri böyle kaba kuvvet uygulayarak takıyorum. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde bunu şu şekilde arayı açıp içeri takıyorum. Diğerini de alalım.
Taktım. Ve şu şekilde içeri takamadım. Taktım. Ve küpüm hala güzel bir şekilde dönüyor. Ee, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun. Ve bundan sonraki videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. E, amacımız şimdilik üç yüz abone olmak. Görüşürüz.